Çocuğuma çok sinirleniyorum, kendimi kontrol edemiyorum. Son zamanlarda birçok ebeveyn kendinin çok sinirlendiğini, çok öfkelendiğini ve çocuklarına karşı çok agresif davrandığını söylemeye başladı. Ebeveyn çocuğu yönetemediğinde, kontrol edemediğinde işler çığırından çıkmaya başlıyor. Anne ya da baba her kimse kendini kontrol edemeyip ciddi bir öfke patlaması yaşayabiliyor. E tabii ki bu öfkeyi de çocuğa yansıtıyor. Bu bağırmak olabilir, vurmak olabilir, ceza vermek olabilir vesaire. Bazen ucu çok ağır yerlere gidebiliyor. Seni sevmeyeceğim, sen bundan sonra benim çocuğum değilsin, bu evde yaşamayacaksın tarzında ciddi travmalar yaratabilen ifadelere de yol açıyor. Ancak buradaki en önemli noktalardan biri sizi gerçekten sinirlendiren şeyin çocuğun yaptıkları mı yoksa bunun üzerine düşündüğünüz bazı arka planda yer alan şeyler mi? Bunlar mesela ne olabilir? Çocuğunu yönetemeyen bir anne veya baba, ben yetersiz bir ebeveynim, ben başarılı bir ebeveyn değilim, el alem ne diyecek, bu çocuğu nasıl büyüttün demezler mi insana? Bu yüzden mi sinirleniyorumun peşine düşmemiz lazım. Konu çocuğun hareketiyle, yapıp yapmadığıyla alakalı değil. Sinirlenen kişi hala biziz. Neden sinirlendiğimizi bulmak zorundayız. Bunun için çocuk değil, biz destek almalıyız.